Abi of ya, ben çok stresliyim abi ya. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Ya oğlum sen niye adamdan iksir alıyorsun da parasını vermiyorsun? Adam şimdi kapımıza dayansa ne olacak?
Ne yapayım abi, ben ne bileyim böyle olacağını. Ben nereden tahmin edebilirdim ya? Ne yapayım, ben nereden tahmin edebilirdim?
Vallahi onu bilmem Koko. Gidip o adama parasını ödeyeceksin.
Ödemeyeceğim abi, bana verdiği iksir çalışmadı. Bak zümrütlerim burada. Kapı çaldı abi.
Git aç kapıyı Koko, git aç kapıyı. Hadi.
Of abi ya, ben çok korkuyorum ya adam geldiyse.
Adam geldiyse parasını ver Koko. Beni sinirlendirme. Adamdan iksir almışsın, zümrütleri vermemişsin.
Aa, yine zil çalıyor. Tamam abi otur, halledeceğim ben. Otur, boş boş konuşuyorsun. Beni strese sokuyorsun ya. Bir otur orada ya, Allah Allah. Sanki ne yaptık anlamıyorum ki. Kapı. Kim geldi ki? Merhaba, hoş geldiniz.
Paramı hazırladın mı?
Paranızı hazırlayamadım ben ama. Ya ben sizden aldığım iksir benim çalışmadı yani. Siz kapıma niye geldiniz ya?
Benim paramı ver. Paramı vermezsen seni kötü yaparım evlat.
Benim param yok ki. Benim param olsa size veririm. Vallahi bir bu evimiz var. Başka da hiçbir şeyimiz yok benim beyefendi. Zümrütüm yok yani benim. Hiç zümrütüm yok.
Yalan söyleme lan. Görebiliyorum. Hissediyorum.
Ne hissediyorsunuz büyücü bey? Benim yok diyorum ya. Yok yani, zümrütüm olsa size para vermez miyim? Ama yok. Ve ayrıca bana verdiğiniz iksirler çalışmadı. O yüzden de lütfen evimden gidin, yoksa bak polis çağıracağım. Bak arkada polis merkezi var.
Sen kaşınıyorsun. Seni bir kaşımak lazım.
Yok yok beyefendi, kaşınmıyorum. Ne kaşınması ya? Gidin evimden ya, gidin, Allah Allah. Gitmiyor da ya, manyak mıdır nedir? Hayır ya, istemiyorum. Kapıyı nasıl kırdın? Hayır, hayır dur. Hayır, sakın yapma, bekle dur, konuşabiliriz, bekle. Ay tüküreyim şansıma şimdi ya. Ne yapacağım ben ya, gelme gelme. Of, bir bu eksikti ya. Dur patron evine kaçayım, patron bunu halleder.
Ne oluyor lan? Koko iyi misin? Ulan Koko, ulan sana dedim ki borcunu ödedim değil mi Koko? Allah senin belanı vermesin. Neredesin Koko? Burayı kim açtı? Lan buraya bak. Lan sen kimsin? Bırak lan benim Koko'mu. Seni bitiririm. Ne oluyor? Ne yaptın lan? Ne yaptın?
Abi ne yaptın lan, abi ne yaptın? Hayır, ne yapıyor? Gel gel, ben sana gününü göstereceğim şimdi. Senin patronu şikayet edin de sen gününü gör. Patron, acil buraya gelmen lazım patron. Patron neredesin? Bas çabuk yukarı kaç bas. Patron neredesin patron? Geldi lan. Hayır geldi. Patron, patron ne oluyor lan? Patron neredesin? Hayır. Hayır, bırak lan Bars'ı, bırak. Hayır. Bars'ı bırak lan, ne yaptın Bars'a? Hayır bitiririm ben seni, bitiririm oğlum seni, bitiririm seni, bitiririm seni, bitiririm seni, bitiririm seni, bitiririm.
Katerina bu kadar yeter herhalde ya. Daha fazla odun toplamamıza gerek yok. Baksana bende 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7,5 stack odun var. Sende?
E tamam, bende de 5 stack olması lazım. Evet, bence gidelim.
E tamam yeter o zaman, yürü gidelim dostlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu arada şu anda bu kadar odun ne yapacağız diye soruyorsunuz, merak ediyorsunuz.
Söylemem dostlarım, sürpriz. Bir de bir şeyi fark ettim. Bunlar bize niye saldırmıyor Katerina? Oha, bize saygı gösteriyorlar çünkü. Baksana Katerina. Görüyor musun? Bak bak, Creeper kardeşlere bak.
Niye böyle?
Bilmiyorum dostlarım, bakın bize saldırmıyorlar. Çünkü bu ormanın kralının biz olduğumuzu biliyorlar. Çünkü de o yüzden saldırmıyorlar. Katerina bak. Bu ormanın kralı biziz. Ne Creeper'ı patlıyor ne iskeleti ok sıkıyor. Hiçbir şey olmuyor, motor gitti. Ha, motor orada, gel. Gel gidelim Katerina. Süper süper. Yani bu ormanın kralı kim? Artık dostlarım hayvanlar, yaratıklar bile bunu ezberlemiş yani. Bu ormanın kralı Boralo ve Katerina. Bu ormanın kralını tanıyacaklar. Bilecekler oğlum bu ne ya? Domuzlar artık evrimleşiyor dostlarım. Minecraft yılları arttıkça dünyamızdaki her şey bir garip hal almaya başlamış. Neyse ama geç oldu artık Katerina, çok geç oldu. Sen Cemile'ye mi gideceksin şimdi?
Evet artık uyuyalım. Bunlar kim ya?
Oğlum bunlar kim ya? Dur tamam, öldürdüm. Sen Cemile'ye mi gidecektin?
Evet gitmem gerekiyor. Yani ondan odun ödünç almıştım hatırlıyor musun hiç? Onları geri ödeyeceğim işte ona.
İyi tamam Katerina, ben hiç gelmeyeyim, sen git hemen. Tamam, ben de direkt Koko'lara bir selam verir giderim tekrardan, hadi. Hadi sen de direktman git Cemile'lere. Tamam dostlarım, bu Cemile'lere odun almış, odunları verecekmiş. Benim de bayağı bir odunum var. Benim Cemile'ye odun vermeme gerek yok. Bu odunlarla dostlarım yeni bir tane yapı yapacağız. O yüzden bu odunlara ihtiyacım vardı. Bunları toplayayım dedim. Bakın bu da yeni silahım, size göstereyim. RO301 Carbine, bakın bu tuşa bastığım anda şimdi buna füze mermileri yüklemiş oluyorum. Böyle artık füze atabiliyor. Geçen bölümü izleyenler bilir zaten bu silah. Manyak bir silah bu. Lan o Koko'nun sesi miydi? Koko! Koko! Koko bizim evde misin lan? O ses nereden geldi? Koko bizim evde misin? Koko! O kim lan? Koko! Koko! Oğlum bu kim? Ulan bırak Koko'yu! Bir dakika, patlayıcı modunu açmam lazım. Patlayıcı modunu açtım şu an, bir dakika. Oğlum seni bitiririm lan seni. Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin oğlum? Buraya gel. Tamam dostlarım, silahın patlayıcı modunu açtım. Ölmüyor ki bu da. Nasıl bir adam lan bu? Gel buraya gel. Gel gel. Mermi yerinde, mermi yerinde, mermi yerinde, mermi yerinde, mermi yerinde, mermi, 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 mermi. Niye yenilemiyor silah? Oğlum bu silah niye ya çalışsana silah kendini. Dostlarım mermi yenilemiyor silah. Silah mermi yenilemiyor. Nerede o herif? Bir dakika. Biraz yeniledi ama şu an yenilemiyor. Aha orada. Gördüm. Gördüm. Öldü. Öldürdüm. Koko! Koko nereye kaçtın? Bu kimdi oğlum? Koko! Koko iyi misin? Oğlum ne oldu? Koko buraya gel. O kimdi? Koko!
Patron! Ah, ne yaptın, onu yok ettin mi?
Ettim de oğlum, bu kimdi seni kovalıyor? Bizim evde ne işi vardı bu adamın? Senin bizim evde ne işin vardı?
Ya patron, bu büyücüden ben iksir aldım, iksir sahte çıktı. Ben de bunun parasını vermedim. Sonra evime bastı, ben de senin evine kaçtım. Sen evdesin de diye, sen evde değil misin? Sonra beni kovaladı yani, içimden geçiyordu.
Bars evdeydi. Bars'a bir şey oldu mu?
Yok patron, ne olacak Bars'a? Bars adama tekme bile attı. Sonra Bars adama tekme atınca adam beni kovalamaya başladı. Ben de kaçarken işte sen geldin.
Oğlum sen manyak mısın? Beni niye telsizden aramıyorsun? Telsizden direkt cevap versene bana.
Patron telsim yanımda değildi ya. Özür dilerim valla gerçekten. Gece gece sana aksiyon yaşattım.
Ulan Koko Allah seni ne yapmasın oğlum. Barsa Marsa'ya bir şey olsa ha, niye benim evime giriyorsun? Bir daha böyle bir durum olduğunda bana telsizden haber veriyorsun, tamam mı Koko? Telsizden direkt haber veriyorsun. Ben yanına senin geliyorum, tamam mı?
Tamam patron, gerçekten özür dilerim yani, kusura bakma.
Tamam hadi yürü. Sen ne iksir aldın bu büyücüden he? Garip garip işler peşinde koşuyorsun. Gittin yine iksir mi aldın birilerinden?
Ya patron, kaslanma iksiri aldım da kaslanamadım ya. Pek işe yaramadı yani.
E o zaman sen de bilmediğin insanlardan gidip iksir almayacaksın Koko. Bu kadar basit yani. Gece gece bize yaşattığın aksiyona bakar mısın? Boş boş işler yapıyorsun ya. Beni sinirlendiriyorsun akşam akşam. Neyse tamam, o adamı hallettik dostlarım da sen de bir daha beni dinle. Bir daha boş boş insanlardan, tamam mı? İksir falan almıyorsun.
Tamam patron, özür dilerim gerçekten.
Kusuruma bakma yani.
Bir de sabah olduğu zaman şurayı da kapatın, tamam mı? Bak şu tellerle örgülü duvarı kapatın. Köye giren çıkan belli değil anasını satayım. Köye güvenlikli duvarlar yaptık, burası delik.
Tamam patron ya, ilk işim orayı halletmek olacak.
Tamam hadi görüşürüz Koko, ben gidiyorum. Bay bay. Akşam akşam dostlarım olaylara bakar mısınız? Garip garip olaylar ya. Garip garip olaylar ya. Tövbe estağfurullah. Ben de bir Bars'a bakayım dostlarım. Bars'a bir şey olmamıştır inşallah. Bars oğlum. Hakikaten geldin mi?
Neydi o sesler, ne oldu?
Ya garip garip olaylar oldu ya. Koko gitmiş birisinden iksir almış, parasını vermemiş mi? Sahte mi çıkmış? Sonra o Koko'yu kovalamış falan, bir sürü olay yani. Neyse işte. Bars'ıydı mı? Bars'ın bir şey yok. Oğluşum benim.
İyi, iyi, iyi de şey diyeceğim, boyu mu uzamış sanki?
Atukutu. Bakayım. Herhalde Katerina bilmiyorum yani. Sonuçta çocuk mu büyür yani. Bars büyüyecek de bana öyle çok boyu uzamış gibi gelmedi ama sanki biraz bacakları büyümüş, evet. Ama çocuk yani büyüyecek Katerina artık kaç ay geçti yani sonuçta. Bars'ın da büyümesi gerekiyor dostlarım. Babası gibi büyüyünce efsane avcısı olacak. O yüzden de normal herhalde, evet birazcık uzamış Katerina.
Yani evet.
Güzel güzel, tamam hadi gel neyse. Uyuyalım Katerina artık. Bu gece çok sinirim bozuldu yani. Biraz uyuyalım. Sabah sabah zaten bir sürü işimiz var. Şu odunlarla yeni inşaata başlayacağız. Ondan sonra şu duvarları falan düzelttireceğim Koko'lara. Hatta orayı ben şimdi geçici olarak kapatayım Katerina, tamam mı? Blok blok var mı bizde? Dur, obsidyenler var.
Vardır herhalde bak.
Şu obsidyenleri direktmen kapatacağım dostlarım. Orası aklımda kalır benim yoksa. Yani gece burada hırlısı var, hırsızı var, her şey var yani. Bir girmeye çalışırlar, bir şey yapmaya çalışırlar. Ya genel olarak polislerimiz devreye atıyor geceleri ama yine de önlememizi almakta fayda var dostlarım. Buraları böyle kapatalım yani. Bunlar önemli. Çünkü bakın bu köyde dostlarım değer verdiğimiz insanlar yaşıyor. Bobby zaten ortada yok dostlarım. Geçen bölüm biliyorsunuz ki Bobby'yi kızdırmıştık. Bayağı delirttim Bobby'yi. Şu anda Bobby Reis ortada yok. Evleri tamir ettik. Geçen bölümü izleyenler bilir. Bütün evler patladı dostlarım. Bir sürü uğraş yani. Yarım saat, bir saat sadece bir evin yarısını yapmakla uğraştık. Neyse Katerina hadi gel gidelim. Uyuyalım. Katerina hadi gelsene hayatım, yatalım artık.
Bora, bir ama tekrar gelsene.
Ne oldu? Ne oldu hayatım, ne oldu?
Sanki yine uzadı ya.
Katerina sen kafayı yedin çocuk. Saniye 2 saniyede bir nasıl uzasın Katerina? Uzamadı, sana öyle geliyordur. Normal geliyor bana yani, tamam biraz büyümüş gibi dostlarım ama o kadar da bir şey yok yani Katerina, abartıyorsun şu an.
Baksana yan yana bize bu kadar gelmiyordu benim dizlerime falan.
Tamam dedim ya sana hayatım, büyüyordur bu çocuk yani, gelişim çağında yani normal. Büyümesi normal Katerina bu yani gelişim çağında Bars. O yüzden de normal diyorum sana, anla. Beni anla birazcık ya. Bir şey yok. Allah Allah. Hadi bu bu oğlum ne yapıyorsun? Bak gördüm sesleri, duyuyor musun? Bak nasıl bebek sesleri çıkartıyor. Bildiğimiz Bars yani bu, bir şey olmaz. Büyümesi normal hayatım. Hep küçük kalacak değil ya çocuk yani. Biraz büyümesi de gerekiyor dostlarım. Hadi yürü gidelim yatalım biz. Hadi hala ne bekliyorum burada? Hadi. Hadi geç oldu.
Doğru, tamam.
Hadi iyi geceler Bars'cığım. Sütünün mamasını falan ayarlarsın Katerina, tamam mı yatmadan önce? Ben vallahi yatacağım dostlarım, çok şeyim yani, yorgunum şu anda. Bugün aşırı odun kazdık. O yüzden artık uyumanın vakti geldi yani. Hadi ben yatıyorum.
Ay yok ya, bu köyde bu koskocaman banka boşuna var. İstediğim zaman hiçbir işlem yapamıyorum. İlla evlerine gidip ben uyandıracağım. Daha sabahın 6'sı. Yani niye kalkmamışlar ki? Uyanmak için çok iyi bir zamandı. Catalina! Ay yok, beni böyle duymaz ki. Ha Zoko abi, uyuyorlar mı içeride?
Evet uyuyorlar çünkü saat sabah 7. Cemile bu saatte ne işin var senin? Uyusana gidip.
Altın alacağım abi. Altınımın değeri kaybolur bir saat içinde. Ben ne yapayım? Bak zümrütlerimle dolaşıyorum köyde. Ya birileri bana saldırırsa, almaya çalışırsa. Her neyse ben gidip uyandıracağım. Tamam.
İyi git uyandır ben Cemile. Ben banka çalışan değilim ki. Git uyandır Borallo ile Katalina'yı.
İyi tamam, siz ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin artık. Ay bu ses ne be? Ay kimden geliyor bu? Bars'tan mı geliyor? Aa küçücük çocuk horluyor mu? Bu ne? Tövbe! Allah! Bu ne? Bars sen misin? Aa nasıl büyüdün? Ne oldu sana? Sana ne yiyip ne içiriyorlar? Ne yapıyorlar sana bu evde ya? Dur bekle bekle. Ben hemen annene haber vereceğim. Çocuk orada sıkışmış kalmış öyle. Hiç hiç bakmıyorlar çocuğa ya. Hiç. Catalina! Kız çocuğun camda sıkışmış. Camda camda. Uyansanıza uyanın. Kalkın kalkın. Horul horul horluyorsunuz hala ya. Sizin oğlan dev olmuş.
Ne olmuş? Dev mi olmuş? Ne diyor bu Catalina ya? Ne diyor bu ya?
Dev mi olmuş nasıl yani Cemile, anlamadık.
Aşağıda aşağıda gidin bakın.
Ne oluyor lan? Dev mi olmuş? Catalina bu bizi trollüyor bak. Bir de şu kapıları kilitle artık yani. Eve giren çıkan belli değil ya. Oğlum Bars. Bars yok Catalina. Bars.
Hı, hı, nasıl ya?
Bars. Oğlum sana ne oldu böyle Bars? Catalina 3 metre olmuş Bars'ın.
Kollarına ne oldu?
Oğlum niye gülüyorsun? Çok mu komik? Sen nasıl bu hale geldin Bars? Ne oldu sana böyle? Katerina sen bu çocuk ufak sanki büyüyor falan diyordun. Biraz büyümüş falan diyordun. Acaba fazla mı büyüdü? Büyüme hormonlarında bir sıkıntı olabilir mi? <laughs> Ha?
Aman hiçbir şey yapmadık ki.
Evet bir şey de yapmadık. Tamam Katerina sakin ol. Çözeceğiz bunu. Çözemediğimiz bir şey yok bizim hayatta, tamam mı?
Ama haline bak. Ay yok ben kötü oluyorum Bora.
Tamam. Olma dur, kötü olma.
Yok yok haline bak çocuğumun.
Düzelecek Katerina bayıldı. Oğlum sen nasıl böyle oldun? Sana ne yaptılar? Aa bak annem bayıldı. Katerina kalkar mısın? Oğlum sen ne yedin? Dün arpa mı yedin? Ne yaptın bu kadar? Arpa buğdayı fazla mı kaçırdık acaba? Dostlarım şu hale bakın. Katerina tamam. Hayatım iyi misin Katerina? Bak oğlum. Bak güzel oğlum. Bak. Bars'cığım dostlarım Bars çok büyümüş ya. Bu normal bir şey değil yani. Bu neden ne sebep oldu şu an aklıma gelmiyor bilmiyorum ama illa bir şeyin sebep olmuş olması gerekiyor çünkü bu normal değil yani. Bars oğlum bak gülme, gülünecek de pek bir şey yok. Annem bayıldı diyorum oğlum, annem bayıldı ya. Bars annem bayıldı oğlum. Anlamıyor musun ya? Sen ne gülüyorsun ya? Hayır gelme. Hayır.
Sesler nereden geliyor ya? Lan! Bars ne olmuş? Patron iyi misin? Allah kahretsin Bars gel Bars. Oha abi Bars'ın haline bak, Bars'ın haline bak abi, ne olmuş Bars abi?
Ulan Koko Allah belanı vermesin. Ne olmuş lan Bars'a? Bu büyücüyle alakalı olabilir mi?
Olabilir abi, bilmiyorum ki, baksana patron da gezdiriyor elinde.
Allah senin cezanı vermesin Koko. Senin yüzünden oldu hep bunlar. Ben tahmin ediyordum. Sen Bono'nun evine gidince büyücü de oraya gitti. Bars'a iksiri falan mı attı?
Öyle oldu abi galiba. Süt abi süt, çabuk süt. Evden süt getir abi, çabuk süt getir. Belki Bars'a süt içirmeyi başarırsak Bars eski haline döner.
Ulan Koko Allah senin cezanı vermesin be. Hadi ya Allah cezası seni ya.
Abi çok konuşma, asıl sana hadi ya. Süt ver hadi, süt ver. Ver at abi, ver. Merak etme ben düzelteceğim abi, düzelteceğim, merak etme. Benim hatam herhalde, benim hatam galiba. Bars neredesin evladım? Bars! Bak Bars! Bars!
Koko beni kurtarın. Allah'ım yardım edin. Koko başım çok dönüyor. Koko beni kurtarmanız lazım. Koko beni çabuk kurtarın.
Tamam patron merak etme, seni kurtaracağız patron. Seni kurtaracağız. Bars oğlum durur musun artık? Bars lütfen dur. Bars bak, Bars durursan sana süt veririm. Nem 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 süt. Nem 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 süt. Bars dur he. Bars. Abi Bars oğlum bak, babanı bırak tamam mı? Babanı bırak.
Bars evet bak Koko abi çok haklı. Bars!
Bars ne yaptın? Bak burada süt var. Bu sütü içersen eğer çok büyürmüşsün Bars. Kocaman olurmuşsun. Evet gülüyorsun bak. Al Bars bu sütü iç bakalım. Al bakalım bu sütü iç Bars'cığım. İç bakalım o sütü. İç bakalım. Evet hadi bakalım iç. İç bakalım Bars. Evet. Abi bir işe yaramadı bu.
Ulan Koko çabuk bir iksir bulman lazım. Çabuk.
Ne iksiri bulacağım abi, ne iksiri bulacağım ya? Ha Bars'cığım gel buraya.
Oha dostlarım beni nereye fırlattı? Bankanın arkasına fırladım. Allah kahretsin. Zoko abi.
Boralo hep bu Koko yüzünden oldu. Hep bu Koko yüzünden oldu.
Nasıl yani abi, nasıl Koko yüzünden oldu? Ne yaptı ki Koko Bars bu hale gelsin? Oha bu sefer de Koko'yu almış dostlarım, beni aldı gibi. Valla başım nasıl döndü anlatamam. Koko'ya bak.
Boralo bu gitti bir tane büyücüden iksir aldı, parasını vermedi. Büyücü de sizin eve kaçtı işte Koko. Büyücü sizin eve girince bu yanlışlıkla büyücü iksiri Koko'ya atmaya Bars'a atmış Koko'ya atacağını. Bars da böyle o yüzden büyüyor olabilir.
Ulan bu Koko'yu var ya bitireceğim dostlarım. Bu Koko'yu bitireceğim ya. Neyse abi Koko'yu biraz oyun hamuru gibi oynasın, boş ver. Aklıma bir fikir geldi abi benim. Benim aklıma bir fikir geldi.
Ne fikir Boralo, nasıl bir fikir geldi aklına?
Abi mantıken hani dostlarım bizim büyüme küçülme eşyalarımız var diye böyle büyük küçüldüğümüz ekranda görüyorsunuz hani bu eşyalar böyle kırmızı ve gri falan. Abi onlar benim evimde duruyor. Belki o griyi Bars'a bir şekilde sağ tıklatmayı başarırsam, o eşyayı Bars kullanırsa belki normal boyutuna geri dönebilir.
Çok mantıklı Boralo. Hadi eve gidelim çabuk.
Hadi abi hadi hadi yürü abi yürü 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 yürü. Çok mantıklı dostlarım, aşırı mantıklı dediğim şey. Bu şekilde belki Bars'ı eski haline geri döndürebilirim. O şey vardı ya dediğim gibi küçülme büyüme cihazları. Onları kullanırsa Bars kendi haline dönebilir. Abi sen benimle gelme bak. Bak görüyor musun, bak Katerina bayıldı.
İyi. Allah Katele bayılmış.
Abi git sen Katerina'yı hastaneye bir tedavi et, tamam mı?
Tamam Boralo ben de o iş. Sen git büyümek için eşyasını bul.
Tamam abi Bars'la Koko nerede bilmiyorum ama hemen evden o eşyayı almam lazım. Bir dakika, o evden o eşyayı alırsam dostlarım bu işi hallederim, merak etmeyin. Evden o eşyayı alırsam belki bu işi halledebilirim. O eşya neredeydi neredeydi neredeydi? Burada yok. Buralarda olabilir mi? Bir dakika, bu sandıkta yok. Oğlum nereye gitti o eşya? Burada da yok.
Dolapta da yok. Bunda da yok. Allah kahretsin dostlarım, eşya yok. Bu dolapların içinde koymuş olabilir mi? Lan ya Bars oğlum ne yapıyorsun dostlarım? Şuraya bakın. Koko'yu top gibi fırlatıp fırlatıp geri alıyor. Şuraya bak. Koko'nun dostlarım şimdi nasıl başı dönüyordur var ya. Kim bilir nasıl başı dönüyordur. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya nasıl böyle fırlatıp geri alabiliyor dostlarım? Şu görüntüye bakar mısınız? Dünyanın en garip görüntüsünü görüyorsunuz şu an. Böyle bir şey nasıl olabilir ya? Buralarda açılmıyor ki bunlar. Dur burada da yoktu. Acaba dostlarıma biz büyüme küçülme eşyasını sattık mı? Ne yaptık? Kaybettik mi? Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. En azından Koko'yu kurtarayım. Bakın bu Bars'ın en sevdiği oyuncak. Bu oyuncakla Bars'ın dikkatini çekebilirim ve onu sakinleştirebilirim diye tahmin ediyorum da. Böyle bir şey var mı dostlarım? Başımıza gelene bakın ya. Hayatta böyle bir şeyin başıma geleceği aklımın ucundan geçmezdi. Bars! Oğluşum! Bak babanın elinde ne var oğlum? Bak bak, en sevdiğin oyuncak Bars bu bak. Koyun oyuncağı. Bars. Bak Bars, bak Bars, Bars. Koyun oyuncağı bak Bars. Bak koydum buraya. Aa ne güzel oyuncak ya Bars. Vallahi ne güzel oyuncak ya Bars. Şuna baksana. Oo koyunun ağzına bak, gözlerine bak Bars. Bak kuzu kuzu me me me. Bak Bars, duyuyor musun sesleri Bars? Bars! Oğluşum bak Bars. Hah, bıraktın mı Koko abi? Aferin. Koko kaç çabuk. Koko karakola git. Koko karakola git.
Tamam patron, karakola gidiyorum.
Allah seni ne yapmasın Koko? Her şey senin yüzünden oldu Koko. Her şey senin yüzünden oldu. Oğluşum bak gel. Gel oğlum bak gel, bak burada koyun oyuncağım var. Gördün mü oğlum bak. Bak görüyor musun Bars'cığım? Hastanenin üzerine sen nasıl çıktın evladım benim ya? Sen oraya nasıl çıktın oğlum? Sen o hastanenin üzerine nasıl çıkabilirsin? Yani bu nasıl mümkün olabilir dostlarım? Nasıl olabilir ya? Bak oğlum görüyor musun? Bak en sevdiğin oyuncak var. Hadi biraz bu oyuncakla oyna sen, tamam mı? Sen bu oyuncakla oyna biraz. Baba gelecek şimdi. Sen o oyuncakla oyna, tamam mı? Sakın kimseyi de zıplatma bir daha, tamam mı? Kimseyle uğraşma Bars'cığım. Köyün etrafında kendi kendine takıl oğluşum benim, tamam mı? Sen o oyuncakla oyna. Çok garip bir görüntü dostlarım. Devasa Bars oyuncağıyla oynayacak şimdi. Allah'ım yarabbim, şu görüntüye bakar mısınız? Bak Koko buraya gel lan çabuk. Koko! Koko!
Efendim patron.
Oğlum hep senin yüzünden olmuş bu iksir, adam büyücü müdür nedir herhalde, ondan o yapmış diyor Zok abi.
Ya evet patron ya. Ya biz büyücüyle savaşırken yanlışlıkla bir iksir attı, o Bars'a da geldi, o efekt oldu. Herhalde oradan dolayı büyüdü.
Ulan senin var ya, ben senin Koko, ben senin var ya, bu büyücü nerede oğlum? Şimdi ben bu büyücüyü dostlarım yok ettim dün gece. Yani o yüzden o adamdan tekrar yardım isteyemeyiz. Bu adamın dükkanı mükkanı bir şeyim var Koko, nerede bu adam, nerede?
Evet patron, dükkanı var, oraya gidip aslında oradan iksirleri alabiliriz.
Alabiliriz de oğlum, sen manyak mısın ya? Niye böyle işlere giriyorsun oğlum sen? Manyak mısın Koko sen?
Özür dilerim patron ya, isteyerek yapmadım ya. Vallahi özür dilerim.
Bak ben sana söyleyeyim oğlum. Eğer Bars düzelmezse, Bars nereye gitti şu an bilmiyorum. Eğer Bars düzelmezse çok kötü olacak Koko, bak haberin olsun. Çok kötü olacak oğlum, yürü. Hadi yürü gidiyoruz. O tarif et bana, tamam mı, o büyücünün dükkanı nerede? Belki orada dostlarım bunu düzeltebileceğimiz iksiri buluruz Bars'ı. Motor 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 koş Koko koş. Bars nerede ya? Tamam neyse dostlarım, artık yapacak bir şey yok. Bir dakika telsiz açtım. Zok abi duyuyor musun beni?
Efendim Boralo.
Abi bak Bars etrafta geziyor, tamam mı? Katerina'yı uyandırdıktan sonra Katerina ile beraber Bars'ın yanında olun, tamam mı? Bars'ı böyle iyileştirmeye çalışın. Bars'ı sakin bırakmaya çalışın. Yani Bars etrafı saldırmasın. Biz bir büyücü dükkanına gidip geleceğiz, tamam mıdır?
Tamam Boralo, merak etme, o iş bizde.
Tamam abi hadi. Tamam kapattım telsizi. Ulan Koko, ulan Koko. Tarif et tamam mı yolu bana?
Tamam patron, devam et buradan.
Tamam yürüyorum hadi. Bakalım dostlarım, umarım Bars'ı kurtarabiliriz. Sizler de mutlaka videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bakın bir like çok görmeyin. Like atın ve videoyu sonuna kadar izleyin. Ayrıca abone değilseniz abone de olun. Desteğinize ihtiyacım var. Like bırakmayı ve abone olmayı unutmayın dostlarım. Devam ediyorum Koko.
Koko oğlum nereden gideceğimi söylesene. Sol mu sağ mı ya?
Patron sol sol geldik, soldan git.
Daha demin soldan gidiyordum ya oğlum, sabahtan beri beni gezdiriyorsun. Aha dur, orada bir yer var. Oğlum sen nasıl işlere bulaştın? Kimlerden iksir? Ne oluyor lan, burası yanıyor Koko.
Yok patron yanmıyor, orada görünmeyen canavarlar var. Bu adamın korumaları var, yanan adamlar var patron.
Yanan adamlar mı var? Neyi anlamadım? Yanan adamlar derken nasıl yani? Oğlum bunlar ne? Koko!
Patron biraz sıkıntı yani, onlar biraz problemli. Ben bu adamdan iksir alırken onlar yoktu ama şimdi sonradan geliyorlar böyle.
Tamam sen sakin ol Koko. Benim silahımın mermisi yok ki ama ya dostlarım, hiçbir şey yok yanımda. Silahın var mı Koko?
Var patron var. Abim vermişti, al bak bunlar yeni silah.
Ver ver oğlum, ver ver, yeni silah yeni silah ver, bir şey ver. Mermilerini dağıt. Koko sen geride bekle, tamam mı? Bak sakın bir yere gitme bak, zaten sinirim bozuk sana, tamam mı? Zaten sana çok sinirim bozuk Koko, bekle burada. Bekle. Oğlum bunlar ne lan böyle? Neysiniz lan siz böyle, defolun. Allah mermi bitti lan, ne çabuk bitti mermi. Koko Allah cezanı versin senin, ne çabuk bitti bunun mermisi. Niye yenilenmiyor oğlum? Bu silahlar bozuk ya dostlarım. Ha yenileniyor. Tamam sakin olun arkadaşlar, sakin olun. Sakin ol. Anlaşabiliriz, tamam anlaşabiliriz. Bunlara mermi dayanmaz. Bunlara mermi dayanmaz. Bizim buraya içeriye girmemiz lazım dostlarım. Ve buradaki iksiri bulmamız şart. Şart, hem de bayağı şart. Tamam mermi yeniledim. Bu da gitti, süper, tamam. Bir daha mermi yeniledim. Sen de gittin. Sen de gittin. Allah mermi yetmiyor ki. Buna bir balta vursam gider. Al bakayım. Hadi bakalım görüşürüz, tamam. Bayağı yanıyorum şu an dostlarım. Şu anda bayağı yanıyorum ama bu değecek. Bu Allah, hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Koko beni nelere bulaştırdın. Allah seni ne yapmasın Koko. Beni nelere bulaştırdın ya. Hiçbir şey göremiyorum ki dostlarım. Her şey çok şu anda şey yani. Ama bu silah bayağı iyiymiş. Koko! Lan neredesin? Bak bir de oraya gitmiş saklanmış. Oğlum bir yardım et lan. Bir yardım et. Baltayla maltayla yandan falan vur oğlum. Bir yardım et Koko.
Evet patron tamamdır, geliyor.
Hadi Koko gel gel artık. Hadi oğlum gel. Mermi bitti. Yok dostlarım, verdiğim mermiler bitti. Yok biraz daha varmış. Tamam artık bitti. Tamam bu gitti. Tamam bu da gitti. Tamam süper süper. Başka var mı burada? Göremiyorum ki. O kadar yaktılar ki etrafı. Tamam başka yok. Aha mermi yine bitti. Ölüyorum. Koko! Lan yardım et oğlum, bak böyle bitmez bunlar. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir dakika, benim netherite baltam yok muydu? Netherite baltam var, tamam. Koko vur şunlara vur. Koko şunlara vur. Allah.
Yanıyor patron, yanıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yan yan, yaptıklarının cezası işte. Bu senin yaptıklarının cezası, tamam mı? O yüzden de yan biraz, bir şey olmaz. Alevden hiçbir şey göremiyoruz ki dostlarım. O kadar çok alev var ki şu anda. Hiçbir şey göremiyoruz. Vur Koko ona. Süpersin. Tamam süpersin. Ama düştü, yere düştü bu. Ha tamam burada bu da gitti. Süper, tamam bunları hallettik Koko. Başka var mı? Koko galiba iki tane kalmış. Tamam bunları da indirelim dostlarım. Siz burayı hızlandırılmış izleyin. Galiba bittiler Koko. Başka kaldı mı? Başka yok herhalde Koko, değil mi? Seni göremiyorum oğlum. Dükkan mükkan yanıyor. Yürü git, bizim içeriden iksir almamız lazım. Koko çabuk içeriye gel. Dükkan yanıyor oğlum. Dükkan yanacak bak, problem yaşayabiliriz şu anda. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ben Koko'yu şu an hiç göremiyorum dostlarım. Nerede bilmiyorum. Koko.
Yanıyor patron, suya gireyim.
Gir gir suya gir. Suya gir Koko, suya. Suya gir, ben sana göstereceğim suyu şimdi. Tamam suya girince direkt ölüyor dostlarım bunlar. Nasıl garip garip yaratıklar ya. Hayatımda görmediğim görmediğim yaratıklar. Şu hale bakın yani, yandı yandı kül oldu her yer. Koko içeriye girelim çabuk. Burayı nasıl açacağız lan? Dur buradan kırarım giderim direkt. Selamun aleyküm. İçeride birisi var mı?
Yok patron, bu adam tek çalışıyor. Şimdi bak burada özel iksirler var patron.
Yani bu özel iksirlerden illa bir şey buluruz bence.
Oğlum bizim şu anda Bars'ın boyutunu düzeltmemiz lazım. Hangi iksirin ne işe yaradığını nereden? Aha dur, burada bir şey yazıyor. Bir dakika, bunlarda bir şey yazıyor mu? Bulacağım Koko, bekle. Bunlarda bir şey yazıyor mu? Bunlar düz iksir dostlarım. Kalp şey iksiri falan. Tamam, burada bak bunlarda garip garip isimler yazıyor. Nakap iksiri, Namulasa iksiri, kırmızı bilmem ne iksiri, at gücü iksiri var, Humbling var. Bunlar bizim işimize yaramaz. Up potion var. Organize, organize iksiri var. Taşıma iksiri var. Aha bak Koko, bir şey buldum.
Ne buldun patron o ne?
Resize potion diyor. Yani resize ne demek Koko?
Ne demek patron?
Resize yeniden boyutlandırmak demek. Yani Bars'ın şu anda boyutu büyük olduğu için büyük ihtimalle bu iksiri Bars'a basarsak yeniden boyutlanabilir ha. Haberin olsun. Dur bunu aldım. Koko diğer iksirleri de al, deneriz bunları. Dur şunları toplayacağım dostlarım. Bak garip iksirler var burada. Bunları belki bir ara deneriz. Belki işimize yarayan falan bir iksir olur. Al bunları. Al al, çabuk çabuk çıkalım buradan. Her yer yanacak Koko. Hadi Koko çıkalım oğlum, çıkalım. Yanmadan bir yerlerimiz çıkalım.
Patron ama dışarıda ya yaratıklardan varsa bizim başımıza dert açarlarsa?
Vallahi Koko sen bizim başımıza en büyük derdi açtın kardeşim. O yüzden dışarıda yaratık olmamamız şu an umurumda bile değil. Yürü çıkıyoruz. Yürü yürü yürü. Biraz orta tarafta var. Koko bu taraftan gel, bu taraftan gel. Koko bu taraftan gel, bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan. Gel gel gel, buradan kaçalım, bizi görmesinler. Gel gel, buradan buraya zıpla. Tamam dostlarım, iksiri aldık. Bakın şu iksir. Resize Potion, düzeltme iksiri bu büyük ihtimalle. Yani bunu Bars'a basarsak belki Bars'ın boyutu düzelebilir. Yani öyle umuyorum. Yoksa Bars hep hayatı boyunca dev kalamaz dostlarım. O şekilde ben Bars olmaz yani. Çocuk daha kaç yaşında o kadar boyu oldu? 5 metre. Kim bilir bu çocuk 20 yaşına geldiğinde 20 metre mi olacak dostlarım? Böyle şey olur mu ya? Koko atla çabuk, atla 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 atla.
Hadi patron yardır gidelim.
Yardırıyorum oğlum zaten, beni sinirlendirme, hadi yürü. Koko umarım bak Bars evleri mevleri yıkmamıştır oğlum. Bak Bars evleri falan yıktıysa hepsini senden bileceğim Koko, tamam mı? Hepsini sen düzelteceksin. Hem de cebinden düzelteceksin Koko. Müzik sesi lan, ne yapıyor bunlar? Bu müzik mi dinliyorlar? Ne yapıyorlar Koko, bunlar işte delirmişler.
Patron bilmiyorum da hadi şu iksiri bas da bitsin bu işkence ya.
Dur bekle Katerina, ne yapıyorsunuz siz şu an burada Katerina? Katerina?
Ya ne yapacağım? Çok mutlu mu gözüküyorum sence oradan?
Vallahi nasıl kıvırtıyorsun yani? Allah Allah, dur. Dur Katerina, bir tane iksiri getirdim. Geri çekilin, tamam mı? Bars oğlum ne kadar güzel dans ediyorsun. Bak müzik de çalıyor. Hoppala nasıl gülüyor dostlarım, sesleri duyuyor musunuz? Al Bars! Düzeldi! Katerina düzeldi, yes! Oğlum be, senin bu halini çok özlemişim. Katerina baksana. Düzeldi.
Oh, sonunda ya, bak dans etmekten canım çıktı ya.
Şu müziği de durduralım artık, yeter, tamam kapandı. Oğlum benim ya, bizim var ya başımıza nasıl iş açtın oğlum ya. Ah, tamam en azından dostlarım düzeldi. En azından Bar şu anda iyi. Bak ne güzel, o da mutlu Katerina, bak güzel sesler çıkartıyor.
Oh annem benim.
Ulan Koko var ya, seni bitirdim oğlum. Bitirdim seni Koko.
Ya patron ne yapayım, isteyerek mi yaptım sanki ya, ne yapayım ya?
Neyse tamam, uzatmayacağım. Videoyu bitirelim dostlarım, burada gerçekten canımız çıktı yani. Ama Bars kendine geri geldi. Yeni bu eski boyutuna geri geldi ve şu anda düzeldi. Videoya beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranın tam ortasında bir tane video çıktı bakın. Bu video trambolinden son çıkan kazanır videosu ve bu video çok eğlenceli bir video. BoraLo 2 kanalında yayında eğlencenin dibine vurduğumuz bir video. O yüzden ekranın ortasındaki linke tıklayarak mutlaka Boralo 2'ye gidip bu videoyu izlemeyi unutmayın ve Boralo 2'ye abone olursanız da çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.